Bayındır Elektronik'ten merhaba sevgili dostlar. Bir ürün tanıtımı ve kutu açılımıyla daha karşınızdayım. Bugün tanıtacağım ürün gramofon görünümlü, görünümlü gerçek ahşap Müzik Apollo markasının nostaljik F M radyosu arkadaşlar. Bunun tanıtımını yapacağız. Hemen kutu açılımına geçmeden önce üründen biraz bahsedelim. Müzik, Müzik Apollo firması arkadaşlar, klasik retro stilinde radyolar üreten, gramofon şeklinde, pick-up şeklinde mini radyolar, taşınabilir F M radyolar, hoparlörler üreten bir firma. Ürünleri gerçek ahşaptır arkadaşlar. Ahşap görünümlü değildir. Gerçek ahşaptır. Ürün teknik bilgilerinden biraz bahsedelim. Model numarası B altı olarak geçmektedir. Ve e, ses gücü on watt'tır arkadaşlar. İçerisinde iki adet hoparlör var. beş watt'tan on watt arkadaşlar. Batarya ise bin sekiz yüz miliamper. E, Lion şarj edilebilir pil var arkadaşlar. Bluetooth mesafesi ise on metre. Hemen G T I N kodu da var. Çin'de üretilmiş orijinal bir üründür. Kutu açılımına geçelim. Ürünümüzü test edelim arkadaşlar. Şöyle bir kutu çıktı. Ve ürünümüz arkadaşlar. Kutu içerisinden başka çıkan bir şey yok. Şunu da poşetinden çıkaracağım. Şöyle koyalım. Şu beyaz kutuda ise bir adet micro U S B, bir tarafı U S B şarj kablosu çıktı. bir metre uzunluğunda. Herhangi bir adaptör çıkmadı arkadaşlar. Siz bunu bilgisayarınızın U S B çıkışından, powerbank'ten veya telefonunuzun adaptöründen şarj edebilirsiniz. bin sekiz yüz miliamper bataryası var. bir saat, bir buçuk, iki saatte, bir, bir ile iki saat arasında şarj olacaktır. Şöyle bir tane taşınabilir anten çıktı. Bunu da e, tek göstereceğim. bir metre uzunluğunda çift taraflı A U X kablosu çıktı. A U X şu işe yarar arkadaşlar. A U X modunda müzik dinlerken bir tarafını telefonunuzun ya da M P üçünüzün A U X çıkışına takıyorsunuz. Diğer ucunu buna takıp A U X modunu alıp müzik dinleyebiliyorsunuz. Bir adet de kullanma kılavuzu çıktı ve teknik bilgilerin yer aldığı şöyle İngilizce kullanma kılavuzu ve teknik bilgiler de burada yer alıyor arkadaşlar. Nasıl şarj edeceğiz, F M modunu vesaire bunları anlatan bir kullanma kılavuzu. Bizler burada bu videoyu çekerek sizlere nasıl yapılacağını bir nebze anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu şarj kablosunu ve A U X kablosunu tekrar kutu içerisine koydum. Bizler e, ürünü test edeceğiz. Şöyle bir anten çıktı. Teleskopik bir anten gördüğünüz gibi. Bunu da şu arkadaki A U X kısmına takarak şöyle bakın anten olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şunları da kaldıralım.
Şimdi antenini çıkaralım. Ben ürünü biraz göstereyim. Bir burada arkadaşlar gerçek ahşap şu ön kısmı. Yan taraflar ise A B S malzeme. Plastik ağır bir ürün. <clears throat> Şöyle iki tane plastik ayakları var bakın. İkili plastik ayak, dört tane toplam. Şöyle masa üstünde güzelce durabilsin diye güzel ayaklar var arkadaşlar. Buraya vidalanmış bunlar. Üst tarafta ise bunun normalde iki farklı rengi var. Bir bu açık rengi, bir de koyu rengi. Bize açık rengi denk gelmiş. Bunu e, deneyeceğiz. Ses kalitesini, e, ses kalitesi konusunda iddialılar gayet. Test edeceğiz bunu da. Şurasında da mikrofon girişi var. Şöyle yaklaştırayım. Mikrofon girişi de burasında. Yani Bluetooth'la bağlanıp telefon görüşmesi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yan panellerinde herhangi bir şey yok. Arka paneline bakıyoruz. Arka panelinde de yine hoparlörün subwoofer çıkışı var. Oradan da yine e, ses veriyor arkadaşlar. Burada ise U S B flash bellek giriş yeri var. Flash bellek takarak müzik dinleyebilirsiniz. Yanında D C beş volt micro U S B şarj giriş yeri var. Buradan ürünü şarj edebilirsiniz. Dediğim gibi şarj süresi yaklaşık bir iki saattir. bin sekiz yüz miliamperlik bataryası var. Onun yan tarafında ise A U X girişi var. Anteni de buraya takacağız. Şu görmüş olduğunuz anteni arkadaşlar. Buraya radyo modundayken burada takıp dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde yan tarafında micro S D hafıza kart giriş yeri var. Yani bu T F kart dediğimiz T F kart giriş yeri var. Oraya da hafıza kartı takıp müzik dinleyebilirsiniz. Şimdi bu üst tarafı da gramofon görünümü verilmiş. Buradaki tuşlarda ise arkadaşlar şurada on off düğmesi var. Buna basalım.
Bluetooth mode.
Bluetooth modunda açıldı. F M moduna geçeceğiz.
F M mode.
Din bilinir sanma, düşeni götürür, kullar affetmez.
Şöyle volüm düğmesi bu arkadaşlar. Sonsuz düğme var arkadaşlar üzerinde. Şimdi e, radyo kanallarını hafızaya kaydetmesi için play pause düğmesine iki saniye basılı tutacağım.
Ayette ne diyor Allah?
Şu an kanalları hafızasını alıyor arkadaşlar.
Kurulu toplantısı.
Yarısında unutma
Falan onları bir iki tane
resmin sağ
Niyetimizle taçlanan.
Oradan da Avrupa'ya.
ne giden.
Avrupa Asya
Yıkmayı.
Kime dert yanarsan yan benim için, fark etmez ardımdan.
Küçükçekmece istikameti yoğun. Türkiye Petrolleri yol durumunu sundu.
A Haber Radyo.
Arkadaşlar anteni çıkarsam da gayet güzel çekiyor.
yirmi dört saat haber. Reklam.
Takalım onu.
Akıllı alışveriş arkadaşınız Bada'dan sofralarınıza kırk lira World puan. yirmi üç Ağustos'a kadar gıda alışverişinizi internetten
Yurt dışından gelen tek konuğu Elina Duni sahne alacak. Ertesi gün yani on bir Eylül günü ise yine aynı sahnede Manuş Gitar'ın Türkiye'deki
Power off.
Ha, moda basacaktım. Kapandı. Bluetooth modunda deneyelim.
Bluetooth mode.
Evet, şu an Bluetooth modunda arkadaşlar. Bir de Bluetooth modunda test edip ölçülerini de verelim. Bluetooth ismi B altı arkadaşlar. Bu cihazın da modeli B altı. Buna bağlanacağız. Şu an bağlantı başarılı.
Power off.
Evet, kapattım arkadaşlar. Ses testini de yaptık. Baslı bir şarkı açtım. Özellikle gördüğünüz gibi burada gayet etkili bir e, şey verdi arkadaşlar. Basları, e, ses temizliği olsun, ses kalitesi olsun gayet güzel. E, hem boyutu açısından taşınabilirliği, yanınızda da taşıyabilirsiniz. Masanızda, ofisinizde, masanıza da koyabilirsiniz. Çalışma masasınızın, masanızın bir kenarında da durabilir arkadaşlar. Çok güzel bir hediye de olur arkadaşlar. Ee, sevdiklerinize şöyle bir e, nostaljik görünümlü bir hoparlör, retro bir ürün arıyorsanız bu ürün e, klasik görünümü verilmiş retro radyolar arasında e, en iyilerinden bir tanesi. Çok güzel bir ürün. Ben ses kalitesini gerçekten beğendim. Gerçek on watt ses kalitesi var arkadaşlar. Ses gücü var. Şimdi ürün ölçülerini de verelim. Şöyle uzunlamasına on sekiz santimetre uzunluğu var arkadaşlar. Yerden yüksekliğine bakalım. Yerden yükseklik şuraya kadar arkadaşlar sekiz buçuk santimetre. Bu yukarıya kadar bakarsak on altı buçuk santimetre buraya kadar arkadaşlar. Arkaya doğru uzunluğuna bakacağız. Arkaya doğru kalınlık da şu dediğimiz yerde yedi buçuk santimetre. Çok güzel bir ürün, kaliteli bir ürün. Ee, yanında şarj kablosu, A U X kablosu ve A U X girişli anteniyle birlikte gelmektedir. Biz anten takmadan da radyosunun gayet güzel çektiğini gördük. Üzerindeki düğmeler açma kapama düğmesi. Uzun bastığınızda e, açılıp kapanıyor cihaz. E, bir kez bas çek yaparsanız mod değiştirir. E, F M moduna geçer. Bu üzerindeki sonsuz düğmeyi de ses açma kısmı olarak kullanabilirsiniz. Yukarıdan aşağıya doğru bastığınızda ise play pause görevi görecektir. Ürün çok güzel, dediğim gibi tavsiye ederim. Sizler de, ben bu ürünün linkini videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Linke tıklayarak bu ürünün satıldığı sayfaya ulaşıp e, ürünü inceleyebilirsiniz arkadaşlar.
E, ürünle ilgili daha detaylı bilgilere, teknik bilgilere e, linkteki sayfadan ulaşabilirsiniz. Ürünle ilgili sorularınız varsa e, çekinmeden videonun yorumlar kısmından bize sorabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz video like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.